Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk serimiz olan oyuna büyük güncelleme ile ilgili hangi otobüsler gelmeli serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Sizler sayesinde bu videonun seri devamını çekeceğim. İnşallah çok güzel bir izlenme, çok güzel bir like sayısı alır. İnşallah diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oyuna büyük güncelleme ile hangi otobüsler gelmeli adlı bir video çekeceğim. Ve ikinci serimiz olacak bu. Ve sizler için bomba müthiş 5 tane otobüs sıraladım. Ve fotoğraflı bir şekilde anlatımıyla birlikte oyunun ortalarında olacak arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen sonuna kadar izleyin bu videoyu. Gerçekten çok uğraştırır bu video beni. Yani eğer arkadaşlar 200 like alırsa bu video, yarın görüntülü bir video çekeceğim. Yani çift kameralı olacak. Hem kendimi göstereceğim hem de video çekeceğim. Beni görenleriniz vardır zaten. Yani hem o açıdan hem de farklılık olsun açısından arkadaşlar. Yani her izleyen arkadaşım like atsa gerçekten çok müthiş olur. Neden bu otobüs seçtim onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu otobüs seçme amacım, hiç bu otobüsü sürmemiştim. Bu otobüste sürmüş oldum. Rengini kırmızı yaptım, görmüş olduğunuz gibi. Oyunun eski kapak fotoğrafı gibi. Şunu tekrardan altını çizeyim. 1000 abonede çekilişimiz var. İnşallah çekilişimizi en çok isteyen arkadaşlarımız kazanır. Çekilişimiz neydi? 3 kişiye multiplayer hediye verecektim. Ve vereceğim arkadaşlar. Şu an 983 aboneyiz. Kaldı 17 abone. Sizlerden ricam bunu her izleyen, yani bu videoyu her izleyen arkadaşımın kanalıma abone olması ve bol bol like atması. Dediğim gibi 200 like olursak eğer yarın güzel bir video gelecek sizler için. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna gelen otobüsümüz neydi? Onu hemen hatırlayalım. Setra S517 HDH otobüsümüzdü. Ve bu otobüsümüz arkadaşlar oyuna geldi. Gerçekten güzel de oldu. Yani benim açımdan dış görünüş olarak benim o çok fazla hoşuma gitmedi ama hız olarak çok hoşuma gitti. Onu belirteyim sizlere beraber, sizlere belirteyim onu. Peki oyuna güncelleme gelirse bu güncellemeyle beraber ne gelecek? Çoklu sefer kesin gelecek. Çoklu sefer neydi? Örnek veriyorum, şu an ben İstanbul Sivas seferi yapıyorum ve araya bir şehrin girmesi diyebilirim. İstanbul, ondan sonra Bursa, Sivas, böyle diyebilirim sizlere. Tabii ki tahminler doğrultusunda bu. Arkadaşlar isterseniz hemen oyuna gelmesi gereken otobüslerden ilkine geçelim. Arkadaşlar oyuna gelmesi gereken otobüslerden biri ise Setra S516 HDH. Eğer arkadaşlar bildiğiniz üzere bu otobüsün 517'si gelmişti ve bu da 516 çift dingilde değil arkadaşlar, bu 517 olan çift dingil ve bu otobüs basık hali yeni gelen otobüsün. Bu otobüsün gelme ihtimali yüksek mi? Evet yüksek. Çünkü neden bu otobüsün gelme ihtimali yüksek? Klasik bir otobüs arkadaşlar bildiğiniz üzere. Peki listede kaçıncı sırada yer alır? Yani bütün otobüslerin arasından nereye girer? Ortalara gireceğini düşünüyorum. Travego'ya geçemez çünkü Travego gerçekten güzel bir otobüs ve değerini düşürmemeleri lazım. Onu düşünüyorum. İsterseniz ikinci otobüsümüze gelelim arkadaşlar. İkinci otobüsümüz VDL Future. Tabii ki de ben de ilk defa duyduğum gibi sizin gibi şaşırdım arkadaşlar. Bu otobüs markasını falan nereden duydun gibi. Arkadaşlar ben bu otobüsü otobüs fuarındaki yani bir video izlemiştim. Otobüs fuarı videosuydu ve bu otobüsü gördüm. Gerçekten yani eğer bir otobüs otobüs fuarına katılıyorsa demek ki üstün özellikli bir otobüsü ve yani dünya markası bir otobüs diyebilirim. Tabii ki bu arkadaşlar yabancı bir otobüs. Türkiye'de yok bu otobüs. Yani gerçekten çok güzel bir otobüs. Onu diyebilirim. Dış görünüşü Temsa Safir'i andırıyor ve Temsa Maraton'u biraz çağrıştırıyor. Onu belirteyim.
Bu otobüs, neden bu otobüs seçtim? Çünkü bütün otobüsler arasından baktım arkadaşlar. Yani oyuna gelebilecek en yani ideal otobüslerden biri bu. Peki eski otobüs gelebilir mi? Eski otobüs bence gelmez. Çünkü yeni otobüsler varken eski otobüse yer vermezler diye düşünüyorum. Üçüncü otobüsümüze gelelim arkadaşlar. Üçüncü otobüsümüz gerçekten bildiğiniz üzere araba markası bu otobüsümüz. Yani çelik zırhlı bir araba vardır yani Volvo. İşte bu o arkadaşlar, Volvo 9900 modelli bir otobüsümüz bu. Arkadaşlar bu otobüs gerçekten benim çok ama çok hoşuma gitti. Sizlere onu belirttiğim yukarı fotoğrafını koyacağım. Müthiş bir otobüs. Mercedes Travego 19'un bildiğiniz Volvo hali ve daha gösterişli bir hali. Onu belirteyim sizlere. İnşallah bu gelir. Çift dingil bir otobüsümüz ve aşırı yüksek, aşırı uzun bir otobüsümüz. Benim hoşuma gitti. İnşallah sizlerin hoşuna gider. Ve çift katlıların en ama en güzel otobüslerinden biri Neoplan Skyliner diyebilirim. Tabii ki de görüş açınız ne olursa olsun benimki, yani herkesin görüş açısı farklı tabii ki de. Benim de sizlerin olduğu gibi farklı arkadaşlar. Neoplan Skyliner otobüsünü de yukarı koyacağım. Arkadaşlar bu otobüsümüz Neoplan Starliner'ın çift katlısı diyebilirim. Gerçekten ilk 5'e girme sırasında ilk 3. sırada sanırım. İlk 3 veya 4 olması lazım dünya sıralamasında. En iyi otobüs olarak geçiyor bu otobüslerden biri de bu. 4 okudum arkadaşlar. Şimdi 5'e gelelim. 5. otobüsümüz Neoplan Cityliner. Bu otobüsü ilk videomda da bahsetmiştim. Şimdi de bahsediyorum. Buradan Zux Game'e yani mesaj olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani inşallah bu otobüs gelir. Zux Game'e de buradan söyleyeyim. Yani inşallah beni izleyenleri falan vardır. Neoplan Cityliner'ın gelmesini çok istiyorum. Gösterişiyle yani namıyla falan her şeyle çok güzel bir otobüs. Gerçekten inşallah bu ilk beşinden Volvo ve Neoplan Cityliner gelir. Onu diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten ben bu videoyu sabah pardon saat 8'i 40 geçe falan çektim. Yani bu videoyu çekmem tam 15 dakika falan aldı. Artı üzerine şu an ses ekliyorum. Yani beni uğraştırdı. Sizden ricam arkadaşlar lütfen like ve bol bol yorum yapmanız ve kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olmanız, başka hiçbir şey değil. Eğer arkadaşlar ilk 5'ini sıraladım sizler için. Gerçekten çok güzel bir video oldu benim için. İnşallah sizleri de eğlendirmişimdir. Sizleri de bilgilendirmişimdir. İnşallah böyle serilerin devamı gelecektir arkadaşlar. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi her seferinde bahsediyorum da kanalıma abone olun. Çünkü sizlerin sayesinde büyümeye devam edeceğiz ve koskoca bir TPG ailesi olacağız. 3 kişiye de multiplayer hediye edeceğim. Ve nasıl yapıldığını falan hepsini anlatacağım arkadaşlar özelden. İnşallah en çok isteyen arkadaşıma gider. Bunu da belirteyim buradan. Tam zamanda burada benzin bitmişti. Videoyu da burada bitiriyorum. Hepinize görüşmek dileğiyle.